Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin bir milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son iki yılda seksen sekiz bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Karslı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yatay mimari anlayışıyla yapımı gerçekleştirilen Kars Sarı, Kars Sarıkamış Kentsel Dönüşüm Projesi'nin hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Karslı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir yirmi dokuz konut için toplam hak sahibi sayımız on bir, on bir adettir. üç artı bir iki konut için toplam baş hak sahibi sayımız iki adettir. Çekilişlerimiz Ankara on beş noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Çekilişlerimizin Kars'ta hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve iki artı bir kuramıza başlıyoruz. Toplamda yirmi dokuz konutumuz, on bir hak sahibimiz bulunmakta. iki artı bir kuramızda ilk hak sahibimiz Nurettin Karadağ konutu bir A blok üçüncü kat yedi numaralı daire. İkinci hak sahibimiz Torun Ögel konutu bir A blok ikinci kat beş numaralı daire. Üçüncü hak sahibimiz Bayram Baba konutu bir B blok dördüncü kat on numaralı daire. Dördüncü hak sahibimiz Osman Boztoprak konutu bir B blok ikinci kat altı numaralı daire. Beşinci hak sahibimiz Narime Çakar, Keriman Yıldız, Nihan Çakar, Yaşar Çakar, Pınar Değirmenci. Biraz daha açsaydınız gülden bir şey okuyacaktım. üç B blok birinci kat dört numaralı daire. Altıncı hak sahibimiz Abdullah Boztoprak konutu iki A blok birinci kat üç numaralı daire.
Yedinci hak sahibimiz Ayhan Atıcı, konutu bir B blok üçüncü kat yedi numaralı daire. Sekizinci hak sahibimiz Metin Baba, konutu iki A blok üçüncü kat yedi numaralı daire. Dokuzuncu hak sahibimiz Hamit Yıldız, düzeltiyorum, Hamit Yıldız varisleri üç A blok birinci kat üç numaralı daire. Onuncu hak sahibimiz Abdullah Boztoprak, konutu Abdullah Boztoprak'ın konutu iki B blok birinci kat dört numaralı daire. Programımızda bir sütun daha açalım. on birinci hak sahibimiz Orhan Şengel, konutu bir A blok üçüncü kat sekiz numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. iki artı bir kuramızı tamamladık. üç artı bir kuramıza devam ediyoruz. Toplamda üç artı birlerde iki konutumuz, iki hak sahibimiz bulunmakta. Ankara on beşinci noterimiz şu anda hazırlıklarını yapıyor. üç artı bir kuramızda devam ediyoruz. Ankara on beş noterimiz üç artı bir kuramıza ilk hak sahibini belirledi.
Narime Çakar, Keriman Yıldız, Nihan Çakar, Yaşar Çakar, Pınar Değirmenci, Gülden Atagün konutu. Üçüncü blok ikinci kat on numaralı daire. Ve son hak sahibimiz Özcan Arıslı konutu. Birinci blok üçüncü kat on dört numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli Karslı hemşehrilerimiz, Kars Sarıkamış Kentsel Dönüşüm Projesi'nde iki artı bir ve üç artı bir konut kuramızı tamamladık. Konutlarımızın Karslı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.